Evet dostlar, bugün Kozan Barajı'ndayım. Sonunda <laughs> Kozan Barajı'na geldim. Çünkü çok rüzgar vardı. Yani yaklaşık bir haftadır çok şiddetli rüzgar vardı. Bakın bugün de var. Göreceksiniz birazdan, hissedeceksiniz. Evet, bugün yaylı takım ve silikonla ben sazan için uğraşacağım. Burada çok burnu sivri çıkıyor. Yani kısmetimi ben sazandan yana kullanmak istiyorum. Yakalayıp bırakacağım. Fakat bir arkadaş biraz önce telefon açtı. Hocam dedi, gidiyorsan bana dedi bir sazan getirir misin dedi. Yani kısmetinde varsa ona götüreceğim inşallah. Evet, silikon boili, soft boili ben kendim yapamadım bugün. Salim'in oradan aldığım soft boililer ve her zaman kullandığım Seahorse'un silikon soft boilisi, silikon soft boilisi. Salim'in silikon boililerine Renat Karp'ın çiçek aromasını, çilek aromasını kullanacağım. Evet. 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 Silikon boilinin kendi aroması var zaten. Arkadaş hazır bakayım. Birazdan. Evet, ben gelenekselciyim. Geleneksel olta, sallama olta kullanıyorum arkadaşlar.